Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Geçen dersimizde işte davarların, koyunların ve atların zekatını işlemiştik. Şimdi onlarla alakalı e, bazı meseleler var. Onları işleyeceğiz. Mesailün şetta. Farklı farklı meseleler. Sual. Ma kavlu Ebu Hanife Ebi Hanife rahimehullah fi evladil ibli vel bakari. İmam Ebu Hanife'nin diyor davarların ve develerin evlatlarındaki hükmü nedir? Yani yavrulardaki hüküm nedir? Onlar zekata tabi midir, değil midir? Leyse fil faslani. Faslan, fasl kelimesi, yani burada kastettiği mana şudur. Ee, bakayım. Heh, devenin yavrusu ama iki yaşını doldurmamış. Annesinden ayrılmış, iki yaşını doldurmamış deve yavrusu. Vel hamlan, bu da aynı şekilde annesinden ayrılmış, bir yaşını doldurmamış koyun. Vel acacil, acacil de annesinden ayrılmış, iki yaşını doğur, doldurmamış da var. İşte faslan, hamlan, acacil, bunlarda zekat, zekatun, leyse zekatun, leyse zekaten, zekat yoktur. İnde Ebi Hanifete ve Muhammed rahimehumullah. İmam-ı Azam ve İmam Ebu, İmam Muhammed'e göre bunlarda zekat yoktur. Ancak, illa ancak en yekûne ma'aha kibarun. Onlarla beraber yaşını doldurmuş başka bir hayvan varsa, bir tane olsa bile bu durumda e, bunlara zekat vacip olur. Ve kâle Ebu Yusuf tecibu fiha vahidetun minha. İmam Ebu Yusuf'a göre bunlardan bir tanesi zekat olarak verilir. Yani e, diyelim ki işte e, koyunlarda kaçtı? En az kırk tane olması lazımdı. kırk tane yavru olursa bir tane verilir. Bu tabi uzun ihtilaflı mesele. Burada amel, amel ettiğimiz görüş İmam Ebu Hanife'nin görüşüdür. İçlerinde bir tane bile e, zekata tabi olan, taalluk eden, yaşını doldurmuş hayvan varsa diğer hepsi ona tabi olur. Zekatları hesaplanır, verilir. Diğer soru. İzâ zehebel musaddiku liye'huze zekâte mine's-sevâimi. İşte zekat memuru saimelerden zekatı almak için gittiği zaman diyor. Keyfe yef'alu izâ lem yecid indehum mâ vecede fî emvâlihim.
Ee, gitti zekatı almaya ama onların yanında mallarda e, zekat alınabilecek hayvan yok. Diyelim ki mesela işte iki yaşında bir deve alması gerekiyor mesela. E, binti mahaz, dişi deve alması gerekiyor. Baktı ki yok. E, ne yapması gerekir? Koyun alması gerekiyor diyelim. Alabileceği koyun yok. İşte hayvan yok. Ne yapması gerekir? Böyle olduğu zaman cevap ye'hudul edna ve ahadel fadle. Diyelim ki değeri düşük olan bir hayvan var. Yani normalde alması gereken hayvan işte iki yaşında bir hayvan. E iki yaşında bir hayvan on lira yapıyor. E iki yaşında hayvan yok. Düşük olanı, bir yaşında olanı alır ve fazlasını da alır. Yani o ne kadar değeri eksikse aldığı hayvan onu e, eksik olan değerini de ekstra zekat alacak kimseden alır. Biliyoruz İslam devletlerinde önceden zekat memurları vardı. Bunlar giderdi. Zekat kimden alınması gerekiyorsa alırdı. Burada bahsettiği kimse bu. Bu kimse gitti zekatı alacak. Alması gereken değerde hayvan yok. O zaman düşük değerli olan hayvanı alacak. Üstüne değeri ne kadar eksikse o kadar değeri e, parayı mal sahibinden alacak. Ev ye'huzel a'la veya da değeri yüksek bir hayvan var mal sahibinde diyelim. Değeri yüksek hayvanı alacak. Varaddel fazla, fazla olan değer miktarını mal sahibine para olarak geri iade edecek. Diğer soru: Ye'hudul musaddiku hiyârel mali ev rizaletuhu. Peki e, zekatı alacak kimse e, malların içerisinden en kıymetli olan hayvanı mı alır yoksa değeri en düşük olanı mı alır? Cevap: La ye'hudu hâzâ ve lâ zâke. Ne değeri en yüksek olanı alır ne değeri en düşük olanı alır. Ve innemâ ye'hudul vesata, değeri orta olanı alır. Faide: La yecuzu fi zekatil ibili ezzikru ke ibnil mahad. Develerde e, iki yaşına girmiş bir erkek devenin zekat olarak verilmesi caiz değildir. Yani şöyle ki geride zaten iki yaşında deve verileceği zaman ne demişti? Binti mahaz denmişti. Yani iki yaşına girmiş dişi deve. E, develerde e, erkeklerin verilmesi, erkek develerin verilmesi caiz değildir. İlla bir tarikil kıymeti lil inati. İşte dişilere e, nispetle kıymet yapılarak verilebilir. Yani Eğer erkek devenin kıymeti dişi deveye kıyaslanır. Eğer kafa kafaya geliyorsa kıymet verilir. Veya eksik geliyorsa eksiği tamamlanır. Fazla geliyorsa zaten fazladır. E, düşük değeri verebilir. Problem olmaz. Yani hayvanın kendi değerinden düşüğünü. Ama bi hilafil bakari vel ganemi, işte e, davar ve koyunlar böyle değildir. Fe innehu yecuzu fi's-sinnil vacib fiha ez-zukuru vel unathu. İşte e, vacip olan yaşa ulaştığı zaman, koyun bir yaşına, işte davarlar iki yaşına ulaştığı zaman erkek dişi ayırt etmeksizin verebilir. Hiç fark etmez. Yalnız bu e, erkeklik olayı sadece devede geçerlidir. Yani erkeğin olmaması, caiz olmaması. İzâ bakiyen, diğer soru. İzâ bakiyen nisabu ve helekel affe fezzekâtu vacibetun fil mevcudi mevcudi kullihi bi kaderi mâ bakiye ev tenkusu bi hisabi mâ heleke min cemi'il mal. Bir kimse bir defa bir nisaba ulaşmış. Nisaba ulaştıktan sonra e, malı helak oldu. Ama malının tamamı değil de e, yine nisap miktarı kalmış. Farazi olarak diyelim ki e, yani yüz bin lira malı oldu, yirmi bin lirası helak oldu. Bu seksen bin lira üzerinden mi zekat hesaplanacak yoksa yüz bin lira üzerinden mi? Aynı şekilde hayvanlarda da. Yani hayvanların nisap miktarına ulaştı, daha fazlası var. E, malı e, diyelim ki ileride gelecek zaten, orada anlatacak, oradan okuyalım. Yani bir kimse malı helak oldu ama nisap miktarı malı kaldı. Bu durumda ne yapması gerekir? Hesaplamasını nasıl yapacak? El aslu fi zâlike inde Ebi Hanifete ve Ebi Yusuf. İmam Ebu Hanife ve İmam Ebu Yusuf'a göre bu husustaki delil, kaide, kural enne zekate vacibun fin nisabi dünel affi. Afta değil, e, nisapta zekat vaciptir. Yani helak olan kısım önemli değil. Bu adamın elinde nisap miktarı mal kaldı mı artık o nisap miktarı üzerinden zekat hesaplanır. فَاِذَا هَلَكَ الْعَفُ وَبَقِيَ النِّصَابِ e, af fazlalık olan helak oldu ve nisap miktarı kaldıysa bakiye küllül vacibi indehuma, e, İmam Ebu Yusuf ve İmam Azam'a göre e, zekatın tamamı o kalan nisaptadır. Ve kâle Muhammed ve Züfer rahimehumullah yeskudul vacib bihisabi ma heleke. İmam Muhammed ve İmam Züfer'e göre e, helak olan e, ne kadarsa zekattan ona nispetle o kadar değer düşer. Yani şimdi şöyle ibarede anlatacak. Ben o yüzden anlatmadım.
Sual lem yettadih semeratul hilafi bihâzel icmali fe eşrihuhu. Şimdi diyor tam anlaşılmadı diyor mesele diyor bu ihtilafın mesele, semeresi. Ben şimdi onu anlatacağım diyor. Neda'u lidâlike meselen bir misal vereyim diyor bunun için. Feteveccehe bi zahirike ve batınike teveccühen tamamen. Ben diyor e, yani bunu olayın içi dışı tamamı güzelce anlatılacak diyor. Mesela Racülün kâne lehu tis'un minel ibil. Bir adamın dokuz tane koyunu var. Devesi var. Yanlış oldu. Ve hâle aleyhel havl. Ve üzerinden bir sene geçti. Dokuz tane devesi var. Üzerinden bir, bir sene geçti. Thümme heleke minha erba'un. Ve ondan sonra dört tanesi helak oldu. Telef oldu. Fe aleyhi fil bâki şâtun kâmiletun. Ne oldu? Beş tane devesi kaldı. Bu durumda ne lazım gelir? Bir tane deve, bir koyun lazım gelir değil mi? Ee, beşten ona kadar bir deve, dokuzda olsa, yani dokuz devesi de olsa bir koyun gerekirdi. Dört tanesi helak oldu, telef oldu. Ne gerekir? Burada İmam-ı Azam ve İmam Ebu Yusuf'a göre bir koyun gerekir. Kamiletün. Kema kânet vacibeten fîmâ izâ lem tekun el ibülü zâideten alel hams. Yani beşin üzerine ziyade olmadığı zaman, sade beş olduğu zaman ne gerekirdi? Kamil olarak tam bir koyun gerekirdi zekat olarak. Evvel haliki dokuz tane vardı, dördü helak oldu. Helak olan ne olur? Mesrufun ilel af, aftır artık. Ey ezzaidillezî lâ tecibu fîhi zekâtu hattâ tebluğa aşran. Ona ulaşana kadar o aradaki neydi? E, aftı, zaitti. Dolayısıyla bu da aynı hükümdedir. Ve hâzâ inde Ebi Hanifete ve inde Ebi Yusuf rahimehumullahu teala. Bu İmam Azam ve İmam Ebu Yusuf'a göredir. Ama ve inde Muhammed ve Züfer rahimehumullah teala, İmam Muhammed ve İmam Züfer'e göre ise yecibu aleyhi fil bâgi edâ'u hamseti etsa'i şatin. E, kalanda dokuzda beş koyun vardır. Yani fekasema el vacibe ala tis'a ibilin. Ee, İmam Muhammed ile İmam Züfer olaya şöyle yaklaşıyor. Bu adamın dokuz tane devesi olsaydı ne verecekti zekat olarak? Bir tane koyun verecekti değil mi? Dolayısıyla buna e, üzerinden de bir sene geçtiği için e, bir koyun vacip oldu. Dört tanesi helak oldu. Dolayısıyla zekattan bir kısım gitti. Yani dokuz deveyi dokuza bölmüş oluyor bir nevi. E, koyunu. Dokuz deveye bir koyun vacip oluyor değil mi? E, dolayısıyla bir koyunu dokuza bölmüş oluyorlar. Dört tanesi helak oldu gitti. Ne kaldı? Beş deve kaldı. Yani bu kimse Devenin, e, koyunun dokuzda beşini zekat olarak verecek. Diyelim ki koyun doksan lira farazi olarak. Koyun doksan lira. E, bunun dördü telef olduğu için beşi kaldı. dokuz deveden dördü telef oldu, beşi kaldı. Şimdi bu kimse ne yapacak? elli lira zekat olarak verecek. Ee, İmam Muhammed ve İmam Züfer'e göre. Ama İmam-ı Azam ve İmam Ebu Yusuf'a göre ne verecek? Kardeşim beş tane devesi olsaydı ne verecekti? Tam bir koyun verecekti. Bir koyun ne kadar? doksan lira. doksan liranın tamamını veya koyunu verecek. Vasarafa el halik, İmam Muhammed ve İmam Züfer helak olan kısmı sarf etti. İlâ cemi'il mali, malın tamamına. Ve esqatal vacibe min cemi'ihi, malın tamamından vacip olan kısmı düşürdüler. Bir hesabil halik, helak olan kısım miktarıyla. Şimdi başka bir misal olacak. Ve misalin thânin, ikinci misal. Ve huve enne raculen kâne indehu semânûne minel ganem. Bir adamın seksen koyunu var diyelim. Fehelekel erba'une, kırk tanesi helak oldu. Ba'de temamil havli, sene dolduktan sonra kırk tanesi helak oldu. Fealeyhi fil bâqi şâtun kâmiletun inde Ebi Hanifete ve Ebu Yusuf rahimehumullahu teala. İmam-ı Azam ve İmam Ebu Yusuf'a göre ne gerekir? Bir tane koyun gerekir. Çünkü e, kırk. kırk tane gerekiyordu bir koyun. E, helak olan aftır. Ona yapacak bir şey yok. Vermesine gerek yok. Ama ve indehuma, yani İmam Muhammed ve İmam Züfer'e göre ise nisfu şat. Koyunun yarısı. Çünkü niye? Ee, İmam Muhammed ve İmam Züfer olaya şöyle bakıyor. seksen koyunda bu adam ne verecekti? Bir koyun verecekti. E kırkı helak oldu. Zekatı gitti. E, değer gitti yani. Koyunun yarı miktarını verecek. Ve yine heleke sittûne minha. Eğer altmış tanesi helak olursa inde şeyhayn nisfu şatin, e, İmam Muhammed, e, İmam-ı Azam ve İmam Ebu Yusuf'a göre ne vermesi gerekir? Yarım koyun. Ve indehuma rub'u şatin e, fetedebber. İmam Züfer ve İmam Muhammed'e göre ise koyunun dörtte birini. Çünkü altmış koyun gittiği zaman ne oluyor? İmam e, İmam-ı Azam'la İmam Muhammed nisap miktarına bakıyor. Nisap miktarı neydi? kırk koyun. kırktan e, yarısı gittiği zaman ne olacak? Koyunun yarı değeri gitmiş olacak. Dolayısıyla yarım koyun değeri verecek. Ama İmam Muhammed ve İmam Züfer öyle bakmıyor. Malın tamamını baz alıyor. Bu da dörtte birine tekabül ediyor. Umarım inşallah anlaşılmıştır. Eğer anlaşılmış, anlaşılmayan bir yer olursa e, sorarsınız, yorum yazarsınız. İnşallah tekrardan izah etmeye çalışırız. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.